Burada çok başlık var. Şimdi Cumhur İttifakı'nın adayı belli. E, altılı Masa'nın altılı grubunda ne göstereceği önemli değil vesaire, pek çok şey söylüyor da Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ama bir yandan da adaylık konusunda özellikle iktidarın yanında yöresinde kim varsa, ki ortağı da M H P lideri de başta olmak üzere, kim adayınız? Daha adayınızı belirlemişsiniz diyor ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan da böyle söylüyor. Daha henüz adaylarını bile belirleyememişler, saç saça baş başa giriyorlar diyerek altılı masaya ilişkin böyle bir kavga resmi portresi çizmeye çalışıyor. Biliyorsunuz öte yandan ekonomiyle ilgili verdiği yorumlar, yaptığı yorumlar dikkat çekici. Peki ne kadar gerçekçi? E hadi bunu da konuşalım istedik. Siyasal iletişim uzmanı Sayın Suat Özçelebi bizimle ve e, Yeni Çağ Gazetecisi, ekonomi yazarı Evren Devrim Zelyut bizimle birlikte. Değerli konuklarım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok çok teşekkürler.
Merhaba, iyi yayınlar.
Sağ olun efendim. Çok teşekkürler. Hemen şu ekonomi, son olarak haberin sonunda ekonomi vurgusu olduğu için Evren Bey'le bir başlayayım. Şimdi Mayıs'tan itibaren bir Mayıs vurgusu yapıyor. Yine bir tarih daha verilmiş durumda. Böyle epey bir tarihler değişti ama biraz daha yoluna gireceğini söylüyor. Hakikaten gerçekçi mi? Çünkü şöyle bir şey biliyorum. Yani yüzde kırk iki Merkez Bankası'nın dediği enflasyon olması için bile Hakan Kara yazmıştı hatta. Her ay yüzde bir enflasyon çıkması gerekiyor diyor. Yani böyle bir şeyin de gerçekçi olmadığını hep ifade ettik hafta içinde ama e, Mayıs itibariyle hakikaten Erdoğan'ın dediği tablo söz konusu olabilir mi?
Çiğdem Hanım, insan bu dünyada hayal ettiği müddetçe yasa, yaşarmış. Bir e, yöneticinin de hayal gücünün geniş olması çok iyidir. Neden? E, o milletin ufkunu açar. Ama Sayın Erdoğan'ın e, hayal gücünün genişliği efendim ne yazık ki uçuk hayaller şeklinde karşımıza çıktığı için gerçekleştirilebilecek e, bir düzlemi yok ne yazık ki. Bakın bunun iki tane sebebi var. Birincisi kendilerinin yirmi yıldır ısrarla yaşatmaya çalıştıkları dışa bağlı bir üretim modeli var. Ve Türk sanayisi dışa bağlı e, bir şekilde yarı mamülü ham maddeyi dışarıdan almadan e, üretim yapamıyor. Dolayısıyla kendilerinin muhteşem faiz politikası sonucunda kurun sekizden on sekize çıktığını da biliyoruz. Haliyle döndüler, kendi sanayilerinin ayağına sıktılar. Yani Türk sanayisi e, ithalat yapıyor ve sekizden ithalat yaparken on sekizden yapmaya başladı ve buna bağlı olarak da hep beraber bir enflasyon hikayesi yaşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı, işte onun bakanı, Merkez Bankası Başkanı çıktılar. Hafta içinde mesela Sayın Şahap Kavcıoğlu enflasyonun nedeni tamamen dışarısıdır dediler. E, ama bu bir algı çalışması. Neden? E, ben anket şirketlerinin e, işte A K P'nin hala otuzun üstünde ya da kırka yakın e, çıkarımlarına katılmıyorum. Neden?
Hı.
Bir iktisatçı olarak güven endekslerine baktığımda, ki ayarlanmış güven endeksleri, TÜİK tüketici güven endeksinden e, iş gücü sorularını çıkartarak daha yüksek bir rakama e, çıkartmaya çalıştı. Buna rağmen, buna rağmen ben eski rakamlarla hesap yaptığımda ben A K P'nin oyunun yirmi beşin altına indiğini hesaplıyorum. Dolayısıyla böyle bir atmosferde enflasyonun bir şekilde e, indirilmesi gerçekten zor. Neden? yirmi yıllık az önce de dediğim gibi bir takım hatalar var. İmalat sanayi dışa bağlı. Bu imalat sanayini dışa bağlı olmaktan kurtaracak en küçük hamleyi yapmamışsınız ve üstünü üstlük kendi kendine yeten Türkiye'yi tarımda da Rusya'ya bağlamışsınız.
Ya.
Bakın bir taraftan imalat sanayinden, bir taraftan tarım yoluyla ülkenin rezervlerini boşaltmışsınız. Önce yüz yirmi sekiz milyar doları yakmışsınız. Ondan sonra da an itibariyle Merkez Bankası'nı sıfıra indirdikten sonra da eksi elli altı milyar dolara e, çekmişsiniz. Dolayısıyla burada yapısal bir dönüşüm yok karşımızda. İmalatı ve tarımı düzelten bir A K P reformu, bir modeli, bir paketi olsa Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediklerine inanacağız. Artı bir de çok büyük bir handikapları var. E, kendilerinin tek suçlu olarak gördüğü işte dışarıdaki konjonktürde de e, pek böyle kısa vadede düzelme olmayacak. İşte Rusya-Ukrayna savaşı ya da Çin'de hala vakaların olması tedarik süreçlerini etkiliyor.
Tabii.
Dış nedenlerle de enerji maliyetleri yüz doların üstüne çıkıyor. Bunlar da tabii enflasyon olarak yansıyacak ama sözün özü şu, öyle Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi enflasyon Mayıs'ta falan düşmez. Bakın çok net, yani ben böyle rakamla anlatıyorum süslü süslü ama halkımız zaten ekranları başında e, bu işin düşmeyeceğini biliyor. Neden? Çok basit bir sağlama yapalım. Yani biberin, domatesin kilosuna baktığınız zaman üç yıl dört yıl önce işte şimdi domates yirmi lira, biber otuz lira olmuş. Bunların Çiğdem Hanım kilosu üç liraydı, beş liraydı.
Tabii. Tabii.
Ve yazın bereketinin başladığı, bakın Mayıs ayı geldi. Bu aylarda normalde fiyatın düşmesi gerekirken düşmüyor. Neden düşmüyor? Çünkü o kadar büyük bir dışa bağımız var ki girdi maliyetleri tarımda da sanayide de o kadar arttı ki şu gördüğünüz fiyatlardan çok daha yüksek fiyatlarla bırakın düşmesini yazın ortasında karşılaşacağız. Çünkü her şey matematik Çiğdem Hanım.
Evet.
Çiftçinin kullandığı gübreye, tohuma, enerjiye baktığınız zaman astronomik bir şekilde roket gibi fiyatları yukarı çıkmış. Haliyle bunların ürettiği ürünlerin hani yaz aylarında fiyatının düşeceğini beklemek e, birazcık saflık olur yani.
Peki, bu, bu dediğiniz önemli tabii. Bir, bir de e, yani bu normalleşmeler, e, Suudi Arabistan'a gidip e, görüşmeler, sarılmalar, e, Nurettin Nebati'nin gözleri ışıl ışıl görünüyordu. Şimdi buradan memleketin gözünü gerçekten o ferini yerine getirecek bir şey çıkar mı? Onu da birazdan bir danışayım. Ama Suat Bey'e bir geçeyim tam bu noktada. Çünkü sadece ekonomiyle değil. Yani buradan şunu da anlıyoruz galiba, biraz İktidar ve halk arasındaki uçurumun ne kadar artmakta olduğu. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan sürekli şunu ifade ediyor. E, biz çözeriz. E, farkındayız ve biz çözeriz. Ama şöyle bir durum, yani faiz sebep enflasyon sonuçtur ısrarı olmasaydı şu anda biz bu noktada olur muyduk sorusu da bir kenarda duruyor. Ama öte yandan başka maddeler de var. Yani etraflıca belki sormam lazım. Şöyle, Cumhur İttifakı'nın adayı zaten belli diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bir gazeteci de çıkıp demiyor ki yani hani Devlet Bey bunu işaret etti, sizden bahsetti, siz de yine aday olduğunuzu mu ifade ediyorsunuz diye sormuyorlar. Bu da ayrı bir durum. Ama e, diyor ki yani altılı masanın ki ne yaptığı çok da bizi ilgilendirmez diyor. Burada kendisine ilişkin adaylığından bahsetmemiş olmasının bir anlamı var mı acaba?
Ee, şimdi biz bunu başından beri biliyorsunuz, e, Sayın Cumhurbaşkanı da kendi adaylığını teyit etmedi biçiminde konuşuyorduk.
Evet.
Yani e, Sayın Bahçeli bizim adayımız e, Sayın Cumhurbaşkanı'dır diye bir adaylaştırma yapmıştı. Ama Sayın Cumhurbaşkanı e, Sayın Bahçeli'nin açıklamasından beri çıkıp da ortaya ben adayım dememişti. Şimdi ilk kez, ama yine söylediğiniz gibi tamamen net olmayan, yani bizim adayımız belli, biz onun için çalışmaya devam ediyoruz gibi, e, işte adayınız belli ve aday da benim, işte ben de ortadayım gibi, hani ortada aday maday yok bunlar diyenler, bunu nereden çıkarıyorsunuz, işte ben ortadayım gibi bu netlikte bir şeyi nedense Sayın Cumhurbaşkanı ısrarla söylemekten kaçınıyor. Ama e, yani ben en azından kişisel olarak bugüne kadar e, ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın mutlaka aday olacağını düşünüyorum. Yani onu kişisel olarak da söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü hani ortada e, bir de hani olabilecek olası bir aday, yani mesela işte Cumhur İttifakı'nın çıkarabileceği olası bir aday ya da ona yakın nitelikte, Sayın Cumhurbaşkanı'na yakın nitelikte bir kişi dahi yok. Hani şimdi biz kalkıp altılı masa ve çevresinde en az üç dört kişiyi rahatlıkla konuşabiliyoruz. Ama Cumhur İttifakı için böyle bir şey kesinlikle söz konusu değil. Dolayısıyla e, ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın sadece işte o hep bizde de e, kuşku bırakan, acaba seçilemeyeceğine kanaat getirirse kendisi seçilememiş olmamak için başka bir e, formül dener, yerine tekrar e, kurtarıcı gibi gelmek için yerine başka bir e, aday e, ya işte aday gösterebilir mi gibi bir düşünce var. Ama ben bunun e, gerçekten bir spekülasyon olduğunu düşünüyorum. E, dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı bunu biraz teyit etti.
Peki. Böyle hızlıca o zaman sorayım. Aslında o kadar çok başlık verdi ki Suat Bey.
Evet.
Sonra da yine ekonomi kısmına e, geleyim. E, yani üç dört dakika, dörder dakika süre verebileceğim sizlere.
Tamam.
Şöyle bir durum.
Birincisi, TÜSİAD'a tepkisi var. yirmi senede bizim sayemizde kazandınız, bizim dönemimizde zengin oldunuz diyor. Ama TÜSİAD'a bu kadar çok vurması, iş dünyasına bu kadar çok vurması biraz acaba kendi tabanını konsolide etme e, amacı taşıyor mudur? Bu bir. İmamoğlu'nu hedef aldı.
Kesinlikle ben buna hemen hızlı cevap vereyim. Buna hemen hızlı cevap vereyim.
Ha, tamam. Tabii.
Evet. E, kesinlikle öyle bir şey var. E, TÜSİAD'la ve TÜSİAD'ın içindeki birçok e, şirket ya da iş adamıyla zaten gayet iyi ilişkileri var. Bunların kötü ilişkileri oldukları da elbette var. Ama TÜSİAD'la bugüne kadar aynen kendisinin de söylediği gibi gayet e, ciddi bir ilişki götürdüler. Şu anda işçilerin bulunduğu durumla TÜSİAD üyelerin bulunduğu durumu karşılaştırdığımızda, hatta onu bıraktım, kur korumalı mevduat kimin işine yarıyor?
Hı.
İşçilerin ya da e, diğer işte yoksul, derin yoksulluğu yaşayan insanların işine mi yarıyor? Ona baktığımızda bunu anlamak mümkün. Ama şöyle bir şeye de işaret etmiş olduğunu da söylemek lazım. Ben tabanını dediğiniz gibi konsolide etmek için, yani TÜSİAD'a öcü göstermek muhafazakar tabanda bir karşılık buluyor Çiğdem Hanım.
Hı, hı, hı. Değil mi?
Dolayısıyla bu mutlaka böyle bir anlam var.
Hemen o zaman bir de şuna geçeyim. İmamoğlu'nu hedef alıyor. Yani kendisine bu sorulduğunda diyor ki artık belediyenin bunun hesabını vermesi lazım bu terörist avına ilişkin. Ve şöyle de bir şey söylüyor.
Evet.
Yani C H P'liler bu gözaltını hukuksuz olarak nitelediler, bunu eleştirdiler. Halbuki başka bir şey söylüyor insanlar. Yani o sekiz gün neyi beklediniz? Yapmak istediğiniz, vermek istediğiniz fotoğraf nedir diye aynı zamanda konuşuyorlar.
Kesinlikle.
Bir, İmamoğlu'nu hedef alması bize ne anlatıyor? Olası bir aday konusunda yıpratma çabası da olabilir mi? Ya da adayın belli olması için bir çabası mı var? Onu da söylemek belki gerekiyor. Bir de Kemal Kılıçdaroğlu'nun elektrik konusundaki eylemine diyor ki e, gittiği evin elektriği açıktı ki bu ispatlanmış bir şey. O evin sakini de dile getirdi ama yine de bu iddiayı sürdürmesi bize ne anlatıyor?
Şimdi e, burada sondan başlayıp hemen İmamoğlu'na doğru gelelim. Bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın artık üslubunun bir parçası.
Hı hı.
Gerçekliğin bir önemi yok. Kendisi gerçekliği özellikle kendi seçmen tabanı için yeniden kurguluyor ve yeniden kuruyor. Yani eğer siz elektriklerin açık olmadığını işte faturalarla başka işte kişinin kendisinin açıklamalarıyla vesaire gösterseniz dahi, eğer elektrik açık diyorsa elektrik açık. Yani kendi seçmen tabanı açısından siz istediğiniz delili getirin. Onun için fark etmiyor çünkü önemli olan söylemek istediği, vermek istediği mesaj. Sizin bu gerçeklikle doğrudan örtüşmüş ya da örtüşmemiş, onları e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle son dönemdeki iletişim e, taktiği açısından böyle bir üslubu var ve bundan asla vazgeçmedi. Şimdi İmamoğlu için de şöyle bir şey var. Ben hala Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendisi için en riskli aday olarak Sayın İmamoğlu'nu gördüğünü düşünüyorum. <clears throat> Onun adaylaşma sürecinin ya da onu adaylaştıracak herhangi bir sürecin belli bir muhafazakar tabanda e, Sayın İmamoğlu'na yönelebilecek oyu bir biçimde bakın aslında kendisi teröristlerle işbirliği içinde. Biz onlarla mücadele ediyoruz ama kendisi teröristlerle işbirliği yapıyor diye bir portre çizmeye çalışıyor. Uzun zamandır buna uğraşıyor. Olmadı. Bakın aslında ne kadar başarısız, ülkeyi yönetecek nitelikte biri değil. Bakın şunu yaptı, bunu yapamadı gibi. Doğrudan bir kentin, yani burada mesele İstanbul'u kaybetmiş olmanın, ki bu da var içinde, ama onu aşan bir durumda. Yani bir adaylaşma gerçekleştiğinde Sayın İmamoğlu'nun kendisini doğrudan rakibi olarak gördüğünü uzun zamandır ama söylüyorum. Sadece bu son, son açıklamayla değil, hemen hemen hepsi. Bakın dikkat edin, ne Mansur Yavaş'ı ne de Sayın Kılıçdaroğlu'nu bu anlamda ciddiye almıyor. Bir de bu gerçeklikle ilgili şeyi de söyleyeyim size. Şimdi bakın bugün ne dedi? Altılı Masa'nın kimi aday göstereceği bizim açımızdan hiç önemli değil dedi. Yani şu açıklamaya kadar Altılı Masa adayını açıklamıyor diye yeri göğü inletiyordu Cumhur İttifakı.
Adayları bile yok diyordu yani adayları bile yok.
Adayları neler neler. Evet, aday bulamıyorlar. Adaysız. Yani bakın bu işte bahsettiğim gerçeklik kendi nasıl kurguluyorsa onun üzerinden gerçekleşen, ama burada nedir hedefine? Kendi tabanı açısından bu sorgulama yok Çiğdem Hanım.
Hı hı.
Yani orada konsolide olmuş kitle açısından bugün onu söyledi, yarın başka bir şey söylediğiyle ilgili bir tartışma yok. Ve bunu ne zaman yapıyor? Hemen bunun altlığını da yapalım. Bunu e, Suudi Arabistan'dan, yani Kaşıkçı'yı teslim etmemek üzere gerçekten çok sıkı bir duruş gösterdiği, çok ağır konuşmalar yapmış bir cumhurbaşkanının o Kaşıkçı'yı, o gazeteciyi, kendi ülkesinde kıtır kıtır kesilen zavallı bir gazeteciyi, o ülke davasını o ülkeye teslim edip o ülkede bu görüşmeleri yapıp sanki bunların hiçbiri olmamış gibi.
Evet.
Yani açık açık işte şu anda internette herhangi bir kişi girebilir. Katiller dediği video, yani kimin katil olduğunu biz biliyoruz dediği açıklamaları var Sayın Cumhurbaşkanı.
Tabii tabii.
Biz her şeyin farkındayız. Elimizde kanıtlar var. O kanıtları onlara verelim de değiştirsinler mi? Yapar mıyız öyle şey? Dediği konuşmalar duruyor. Şundan sadece birkaç ay önce. Dolayısıyla hani bu gerçeklikle ilgili algı, biz şaşırmayı sürdürüyoruz ya, kendisi açısından böyle bir şey kesinlikle söz konusu değil. Bugün kurduğu, bugün söylediği şey o gerçek. Ve kendi seçmen tabanı açısından da bu.
Peki. Hemen bir, bir üç dört dakika içerisinde de e, Evren Bey'e de bir gideyim, ona da bir sorayım. Bir TÜSİAD başlığımız, bir de evet bu altlıkla beraber sorayım işte nasıl toparlayabilirsek bu kısa sürede. Suudi Arabistan'dan ez cümle bir şey gelir mi? Vatandaşın cebine yarayacak bir şey olur mu? Seçim ekonomisine yarayacak bir şey çıkar mı?
Suat Bey'e bir noktada katılıyorum. Gerçeklikle ilişkilerini kap-, e, kopartan tek adamlar sonlarına doğru, e, gerçekten, e, böyle çok ilginç mesajlar veriyor. Tarihte de bunun örnekleri var. Umarım iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra daha özgür bir ortamda hangi liderlerin gerçeklikten koptuğunda neler yaptığını örnekleriyle Suat Bey'le beraber konuşuruz, anlatırız.
Değil mi?
E, ama Suat Bey'e bir noktada katılmıyorum. Şimdi Suat Bey, yani şimdi, e, bu ülkenin yirmi altı milyar dolar ilk üç ayda açığı var.
Enerji maliyeti geçen yıl elli milyar dolardı.
Evet.
Şimdi yüz doları geçince bir yirmi beş otuz milyar dolar daha yük binecek. E peki para lazım ve siz yirmi yıl boyunca yattınız yattınız inşaat rantına sırtınızı dayadınız Suat Bey. E, Suat Bey anlatıyorum ama ortaya anlatıyorum aslında, yanlış anlaşılmasın.
Tabii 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 anlaşıldı.
Ben, ben üstüme almıyorum.
<laughs> Yani tabii tabii yani e, buğdayı, buğdayı dışarıdan alıyorsunuz.
<laughs>
E, bir şekilde enerjide tamam eyvallah dışarıya bağlısınız ama e, o kadar çok rezerv yakmışsınız ki dolayısıyla sizin çaresiz bir şekilde dolara ihtiyacınız var. Yoksa koptu kopacak. on beşin önünde zar zor tutuyorsunuz.
Tabii.
Çok doğru.
Rezervler eksi elli altı milyar dolar ve kur korumalı getirmişsiniz. Milyarlarca lira ödeme yapıyorsunuz tefecilere ve bir de kendi elinizle elli milyar dolarlık bir saatli bomba yaratmışsınız. Lirada uyuyan insanları da uyandırmışsınız. Demişsiniz ki aman dolar almayın siz, ben size faiz vereceğim. Bakalım Temmuz ayında A K P o elli milyar dolarlık ertelenmiş talep diyorum ben. Kur korumalıdaki o hesapta bekleyen paraları nasıl durduracak?
Evet.
İşte onu durdurmak için Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Onu durdurmak için Suudi Arabistan'a gidiyor. Onu durdurmak için ihracatçıların elinden yüzde kırk dövizini alıyor. Onu durdurmak için Forex platformlarını yasaklıyor. Elinden gelen her şeyi yapıyor. Ama nafile yapamaz. İktisadın mantığına aykırı. Çünkü bir ülkenin bir şekilde rezervini doldurması için yüksek teknoloji içeren malları üretip satması lazım. Az önce açıklamalarında hayretle dinledim. Araplara diyor ki işte bizde teknoloji var, sizde para var, birleştirelim.
Evet.
Allah aşkına Türkiye'nin ihracatının içindeki yüksek teknoloji oranı kaç biliyor musunuz? Yüzde iki nokta sekiz. Hangi teknolojiyle hangi işbirliğini yapacaksınız? Hangi malı satıp rezervi dolduracaksınız?
Peki Evren Hocam, peki ben bunların hepsine katılıyorum.
Ruslardan kriz bekliyor A K P.
Bana katılmadığınız yer ne bu konuda? Ben bunlara katılıyorum.
Hızlıca alayım bir, bir dakika içerisinde. Hafta içine de söz almış olayım sizlerden bu arada.
Tamam. Ben bunların hepsine katılıyorum.
Buyurun. Buyurun.
Yani Suat Bey aslında katılıyorum da katılmıyorum diyorum.
Ha, evet, evet.
Ee, sizden çok süre çalmıştım.
Peki tamam. <laughs>
Ben size bulaşıyorum yani şimdi.
Tamam.
Ee, netice, netice itibariyle gerçekten e, ekonomi için çok kötü bir durumdayız.
<laughs>
E, yani yetmiş sente muhtaç durumdayız.
Hiç kuşku yok.
Bakın Sayın Erdoğan neyi eleştirdiyse, neyi eleştirdiyse başına geldi. iki bin ikiyi eleştirdi. iki bin ikide enflasyon yirmi dokuz nokta sekizdi. Şimdi yüzü geçti. İşsizlik yüzde ondu. Şimdi geniş tanımlı işsizlik yüzde yirmi oldu. Bo- borçlar deseniz iki yüz seksen üç milyarla aldı iç ve dış borcu. Şimdi üç trilyonu geçti. Ödedikleri faiz iki bin yirmi iki için altı tane TÜPRAŞ'ın parasına denk olacak ve e, bir şekilde dizginler artık elden kaçtı.
Peki.
E, onu ellerinden geldiği kadar işte böyle operasyonlarla tutmaya çalışıyorlar.
Bir şey ekleyebilir miyim Çiğdem Hanım? Evet.
Peki. Ee, bir, bir cümle alabilirim Suat Bey.
Bir cümle.
Heh, buyurun.
Şimdi bakın, aynı durumu, bu ve benzeri durumu Rusya-Ukrayna savaşında, Rusya'nın işgalinde de yaşadık. Biz adeta şöyle lanse edildik. Aslında garantör devlet bile olacağız. Barışı getiriyoruz, ateşkesi sağlıyoruz.
Olmadı.
Hatta daha o kadar ileri gittik ki Sayın Cumhurbaşkanı'na Nobel Barış Ödülünü bile verdik. Yani bu, bu boyuta kadar taşıyabildik konuları. Şimdi bu konunun esamesi okunuyor mu? Çünkü bunlar, e, Evren Bey'e ben katıldığım yeri söyleyeyim. Bunlar bizim kontrol edebildiğimiz şeyler değil. Yani biz sadece kontrol edemiyor, ediyormuş gibi davranıp bir kamuoyu, bir algı yönetimi yapmaya çalışıyoruz. Kendi seçmen tabanımız üzerinde. Şimdi bu konu bir kişi herhangi bir şekilde bahsediyor mu? Hayır.
Yok, tabii.
Yani bu ve benzeri konular, aynısı bu enflasyon düşecek mevzusu da bu çerçevede.
Çok teşekkür ediyorum efendim her iki konuğuma da katkılarınız için. Ama şöyle söyleyeyim, bugün hem biraz koşturmuş oldum hem de üstüne pek çok şeyi bir arada böyle bir çırpıda konuşmak istedim ama hafta içine zaten sizleri rahatsız edeceğiz belli ki. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Peki, iyi akşamlar.
İyi yayınlar.
Hoşçakalınız. İyi bayramlar diliyorum da şimdiden tabii ki.
İyi bayramlar, sağ olun.
Sağ olunuz efendim. İki kıymetli